Antalya'dan selam dostlar. Honda Motosiklet'in düzenlediği test sürüş günleri devam ediyor. Geçen hafta İzmir'deydim. Bu hafta da Antalya'dayım. Çok keyifli bir ortam gene. Buradan da önümüzdeki hafta sonu üç beş Mayıs arasında Ankara'da, on on iki Mayıs'ta da İstanbul'da olacak. İstanbul'daki çok daha kalabalık, büyük bir etkinlik olacak. Ben hepsine katılmaya çalışıyorum. Çünkü bir sürü arkadaşla tanışma şansım oluyor. Burada da Sezer Hoca ile tanıştım. Honda Türkiye'de tam şehrin ortasında böyle kapalı alanda güzel bir etkinlik yapalım deyince Sezer Hoca'nın Rotamoto Akademi'nin arkada gözüküyordur. Etkinlik alanını kullanayım demiş. Burada on beş yakın test motosikleti var. İnsanlar önceden randevu ile buraya geliyorlar. Test motosikletiyle çok güvenli bir şekilde, kontrollü bir şekilde Honda'nın hocaları eşliğinde bir test turu yapıyorlar. Ben de ara sıra katılıyorum. Döndükten sonra da işte Kolaçan Mevlüt burada, ben buradayım. Sezer hocalar burada. Herkes böyle güzel bir muhabbet ortamı oluşturmuş oluyor. İstanbul dışındaki şehirlerde test motosikleti bulmak çok zor oluyor. Bir sürü arkadaş da bundan faydalanmış oldu. Evet, bir yandan test sürüşleri devam ediyor. Ben de test sürüşü yapan üç tane arkadaşım, hatta ben de eşlik ettim. Bir önceki grupta ben de vardım. Böyle neler düşünüyorlar hem kullandığım motosikletle ilgili abi, hem organizasyonla ilgili kendini tanıtaraktan şöyle bir anlat bize iki dakika.
İsmim Seçkin. Organizasyon gayet güzel. Africa Twin kullandım. Africa Twin'i de almam için sürüş ve testinden olumlu dönüş aldım diyeyim. Yine ilk fırsatta Africa Twin almayı düşünüyorum.
Bundan önce neler kullandın?
Africa Twin ilk çıkanlardan kullanmıştım. N C yedi yüz elli X kullandım. C B F bin, C B F altı yüz.
Hı hı. Peki bu kasanın ne farkı geldi sana mesela?
For Bu çok yumuşak geldi. Ben N T bin yüz almak istiyordum. Yani ona meyilliydim. Onu da test ettim. Fakat e, Afrika bu kadar kolay olunca bu son versiyonu e, gerek duymuyorum artık. Afrika'yı almayı düşünüyorum.
Peki devam edelim o zaman. Mikrofona verelim. <laughs> Kendini tanıt abi.
Merhaba, benim ismim de Seçkin. Adaşımla beraber Fethiye'den geldik biz de, Göcekliyim. Transalp yedi yüz elli kullanıcısıyım. Ee, onun da e, karar verirken Erkin abinin çok sağ olsun videoları epey bir etkili olmuştu.
Ne güzel.
İlk vitesli motorum. Ee, yedi yüz elli ile başladım. Ee, daha önce arkadaşlarımın motorlarını kullanıyordum vitesli. Uzun zamandır işte scooter'ım vardı. Ee, yedi yüz elli bana e, Transalp yedi yüz elli çok basit geldi. Çok kullanması çok kolaydı. Ee, iyi adaptif olmuştum. Daha sonrasında işte Afrika'ya karşı aslında bir korkum vardı. Hatta Afrika'yı falan olur mu dedim. Dedim o kadar büyük motora da başlamak istemedim tabii. yedi yüz elli tam başlangıç için ideal oldu benim için. Herkes için demiyorum tabii. Ee, sonra yedi yüz elli alıştıktan sonra Afrika tabii artık daha çok dikkatimi çekmeye başladı. Ve burada, e, Honda Türkiye'nin, e, de, e, şeyiyle, desteğiyle, e, buraya gelip deneyimlemek istedim.
Saat iki randevusu olanlar Eren Can Demir, Özgür Cemalsay, Suat Yücesoy, Yunus Emre Ataş.
E, arazide kullandığım için aslında Transalp, e, benim için ideal motordu. Yani bir de, e, manuel olması. Afrika'yı da, e, yine manuel deneyimlemek istedim. Fakat buraya gelmedi henüz. E, D C T vardı. E, kafamda soru işaretleri vardı D C T ile ilgili. İşte virajda kendi vites değiştirir mi, yolda nasıl tepki verir, işte, e, kontrolün bende olmadığı için, e, bir beni ikileme düşürür mü diye düşünüyordum. Ama hiç öyle olmadı. E, çok memnun kaldım. Vites geçişleri çok iyi, çok yumuşak, e, motorun. E, lastiklerini, e, düşürmüşler. yirmi birden on dokuza mı düşürdüler? on dokuz on, on dokuz on yedi düşürdüler.
Aynen, yirmi bir on sekizden on dokuz on yedi oldu, evet.
Yani Transalp'e, e, Şey kafamda ikilem var diyordum. Yani Africa Twin ondan daha rahat geldi açıkçası yol sürüşü için. Uzun yol sürüşü için bence mükemmel motor diyebilirim. Ee, güzel gücü de.
Peki D ve S moduna ne diyeceksin mesela? Sen kullanmadan önce uyardım seni özellikle. İşe yaradı mı o?
Evet, e, onun çok faydası oldu. E, Erkin abi işte demiştik yani ben e, bu tereddütlerimi size daha önce yani motora başlamadan önce söylemiştim. O dedi ki e, D moduna değil S'e al dedi. Vites aralıklarını biraz daha arttıralım, daha rahat edeceksin dedi. Dediği gibi de öyle oldu. Yani e, kontrolün kendinde olduğunu, gücün kendinde olduğunu S iki modlarında yani S modlarında hissediyorsunuz. Ağırlık merkezi sanırım daha aşağıda olabilir.
Evet.
Çünkü virajlara dönüşüm yani Transalp'ten çok çok daha iyiydi. Daha büyük hacimli motor olmasına rağmen, daha güçlü motor olmasına rağmen e, bence e, uzun yol düşünenler için kesinlikle e, Africa Twin denemeleri lazım. Teşekkür ederim.
Kendini tanıtaraktan başlayalım abi.
Merhaba, ee, Erdal benim adım. E, ne tesadüf, ben de Fethiye'de yaşıyorum.
<laughs> Öyle. Üç Fethiyeli'yi buluştuk.
Fethiye'den gelmişiz. Fethiyeliler grubu olduk burada.
Onunla burada tanıştık.
E, bu arada ben de Honda'ya söyledim.
E,
Aslında bunun Muğla'da da bir tane ayağını yapmak gerekiyor. Buradan Honda yöneticileri eğer izliyorsa, yani Muğla merkezde ben de her türlü desteği veririm.
kesinlikle. Kes- Evet.
Orada üç tane zaten bayi var. Onların da desteğiyle beraber çok iyi potansiyel var. Fethiye Muğla merkezde bekliyoruz oraya da.
Çok güzel olur. Zaten organizasyona bir şey diyemiyoruz zaten. Organizasyon her zaman olması gereken olduğu gibi. Ee, biraz randevu almakta sorun yaşadım ben. Aslında üç gündür buradaki etkinliğe katılmak amaçlı Africa Twin'in randevularını kovalıyordum ama bir türlü bulamadım. O yüzden C L iki yüzü, iki yüz elliyi denemek istedim ve, e, ona kaldım.
Hı hı. Arkadaşlar isteyelim. Arada gelmeyenler oluyor. Hemen kaynatırız abi.
Ya vallahi çok iyi olur.
Biraz beklesen.
Ben asıl onun için geldim. Niye? Çünkü iki bin yirmi model Africa Twin'im vardı benim. Bir yıl onu kullandım. Bu, e, on dokuz c-, e, inç jantın benimkiyle arasında nasıl bir fark var çok merak ediyorum. Biraz da far-, yani dışarıdan bana biraz farklı geldi motor. Binmek çok isterim yani.
Bayağı farklı. Evet, evet.
Evet. Hem, e, valla bu etkinliğe bir söylenecek bir şey yok.
Manevra falan bayağı kolaylaşmış. Ben de öyle diyeyim.
E, iki yüz elli için şöyle bir şey söyleyebilirim. İkinci bir motor ol-, almayı, ikinci bir motor olarak almayı düşünebiliyordum ben onu. Sonra frenleri biraz zayıf. Belki de bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Sana bir Afrika bulalım birazdan biz, tamam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tamam.
Yalnız hırpalanmış biraz motor testlerde herhalde.
Test motorları alınmaz öyle diyeyim buradan arkadaşlara.
Evet evet ya çok çok ağır hızlanıyor böyle.
<laughs>
Hiç gaz tepkisi falan bilemiyorum, evet.
Evet, biraz ağır kullananlar oluyor yani. Hani, evet.
<laughs> Bu şekilde.
Neyse ki kazasız belasız gidiyor. Gerçi ambulans falan her şey var ama neyse ki motorlar hasar alsın.
Hı.
Kimse düşmesin etmesin.
Evet evet.
Yorulan motorlar olsun diyeyim.
Organizasyon süper. Yani siz, siz de çok güzelsiniz.
Sağ olasın. Teşekkürler. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Her şey çok güzel.
Her şey için bize teşekkür ederiz
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Eyvallah.
size.
Diyeyim ben birazdan Sezer Hoca ile beraber alanı dolaştırayım. Hem Transalp özelinde hem Sezer Hoca'nın kullandığı motorlar özelinde biraz bir motosiklet sohbeti yapalım.
Ee, abi hoş geldin. Antalya'da olduğunuz için mutluyuz.
Hoş buldum. Aynen.
Ee, Antalya Rota Moto Akademi'nin eğitim alanındayız. Ee, geldiğiniz için her zaman bekleriz. Kapımız her zaman açık.
Geleceğim, daha sık geleceğim inşallah. Harika alanmış.
Aynen. Hani böyle sohbet tadında e, motosikletler hakkında konuşalım.
Aynen.
Burada ne yapıyoruz? Faaliyetleri anlatalım.
Hı hı. Çünkü beni takip eden hep şey soruyor mesela. Teknik veriden çok Erkin abi bu motosiklet kime hitap eder? Ben şuraya gideceğim.
Aynen aynen aynen.
Motosiklet bana uygun mudur? Bu fiziğimde uygun mudur?
Evet evet evet.
Bu eğitim düzeyimde uygun mudur?
Hatta e, şöyle abi bir kursiyerimiz var. Biraz önce hatta alacağız onu da. Senin videoları izleyip karar vermiş abi.
Süper ya, çok mutlu oluyorum böyle, evet.
E, aynen. E, yani gayet doğaçlama, hatta kendisi geldi, Erkin abiyle bir tanıştırır mısın diye.
E, çok da güzel abi. E, aynı motosikleti kullanıyorsunuz. Yani e, istersen biraz yavaş böyle yürüyelim abi.
Olur, yürüyelim. Hem diğer grubu da gösterelim böyle.
Abi burası Antalya'nın tam merkezinde Meltem Mahallesi. Konyaaltı sahiline çok yakın. E, adliye ve jandarmanın hemen arkasında eğitim alanımız. Yaklaşık on dönüm bir alan. E, ofisimiz Kepez'de, ayrı bir yerde. Orada iki katlı işte öğretmenler odası, sınıf, müdüriyetin olduğu bir okulumuz var. Burası bizim eğitim alanımız. Eğitim alanımızın rahatlığı, konfor alanı falan çok güzel. E, yaptığım tüm etkinliklerde her zaman beklerim abi. Burası e, hepimizin yeri.
Şöyle biraz sağa çekelim.
E, bekliyorum.
Birazdan grup çıkacak çünkü. Ondan da bahsedelim bir. Honda on beşe yakın test motosikleti getirmiş. Küçük motosikletlerden büyüklere doğru. İşte en başta C B iki yüz elli R var. C L iki yüz elli, C R F, Rally, X A D V'ler, Hornet.
Evet, evet.
Bakıyorum N C, benim kullandığım Transalp N T bin yüz, Afrika'nın L dört modeli.
Yeni iki bin yirmi dört Africa Twin burada.
Evet, ya bu etkinlikler bence diğer şehirler için çok önemli. Çünkü ben de Muğla'da yaşıyorum. Hani Muğla'da test motosikleti benim de bulmam çok zor. Hani alışmışız yıllarca İstanbul'da böyle elimizin altında her şey vardı.
Doğru, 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 doğru. Doğru.
Hani buralara gelince daha kıymetli oluyor. Biraz daha şöyle çekelim hatta, güvenli şey yapmayalım. Soner Hoca'ya da selam bu arada. Hatta şöyle yanına gideyim bir.
Aynen. Şöyle yapalım.
Hocam var mı diyeceğim bir şey?
on numara etkinlik arkadaşlar. Herkes çıkıp çıkıp gelsin, bekliyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel etkinlik ve çok da kontrollü oluyor.
Aynen. Soner Hoca'nın eşliğinde, e, Soner Hoca'nın eşliğinde güvenlik e, ve
Evet.
Güvenli bir şekilde.
güvenli bir şekilde test sürüşüne çıkıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
E, bol şans diliyoruz abi.
Teşekkür ederiz.
Kazasız belasız. Bir, bir sonraki turda geliyorum ben de.
Hep beraber. Tamam. Bekliyoruz ikiniz de.
Evet, dediğim gibi çok kontrollü oluyor etkinlikler. Yani başta ve sonda, hatta ortada da eğitmenler eşliğinde herkes tam kıyafetli. Bir de gelenlerin neredeyse yarısı senin de neredeyse öğrencin gibi değil mi abi?
Full. Evet abi. Yani gelenlerin yüzde yetmiş, hatta istatistiğe de bakarsak bizden eğitim almış kursiyerlerimiz. Motosikletleri test ediyorlar. Ee, onların da kullanıcı yorumları çok önemli tabii ki. Ee, güvenliğin alınması, hoca eşliğinde sürüşlerin yapılması, e, ambulans tedbirinin alınması çok büyük e, organizasyon.
Evet.
Ben hiçbir test sürüşünde bu kadar e, ambulans...
Çok ciddiye alıyor Honda.
Evet, evet.
Evet. Çok kurumsal gerçekten o konuda.
Hocam kullanıcının sağlığını düşünmesi çok önemli bizim için.
Başarılı buluyorum ben de. Evet. Ve büyükten küçüğe doğru çıkartıyorlar. Hepsinin sırası var falan.
Evet, evet, evet.
Evet, bir de şey mesela bir sürü insan abi D C T kullanmayı bilmiyor. Bu test sürüşleri sayesinde öğreniyor. Ben de hepsine yardım etmek istiyorum. D C T'nin çünkü modları var. İnsanlar D'de kullanıyor yani çok çabuk vites atıyor bazı modlar. Ee, halbuki D C T'nin çok modu var. Ben de herkese, buradaki arkadaşlar da yardımcı olmaya çalışıyor.
Süper abi.
Mesela ben de Transalp'ten sonra umarım tekrar Afrika'ya geçeceğim. Hani manuel mi D C T mi dersem arada kalıyorum mesela.
Evet.
Macera yolları için manuel olsa tabii ki daha heyecanlı kullanıyorsun ki D C T arazide de aslında çok iyi.
Evet, evet.
Ama öbür taraftan da ya o kadar yol yaparken D C T olması çok konforlu geliyor.
Ya tabii ki, tabii ki. Yani benim çok aşırı bir D C T tecrübem olmadı. Sadece kursiyerlerin motosikletlerini kullandım. Bir Goldwing e, deneyimim oldu uzun
Evet.
Hı hı.
D C T olarak.
Goldwing'e çok yakışıyor mesela bence.
E, aynen çok yakışıyor. Ama biz hani alışmışız ya biraz böyle e, bir yerde debriyaj kullanmamız gerektiğinde veya bir, bir dönüşlerde böyle dar bir, özellikle offroad'da biliyorsun çok gerekli olabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ön yargılı değiliz tabii ki D C T'ye. O modlarını iyi bilmek lazım diyelim daha doğru.
Evet, evet, aynen öyle. Gerçekten yanlış modda kullanınca bu D C T olmamış gibi geliyor. Doğru modda da biraz sabır verince de olmuş diyoruz.
Ya viraj öncesi uygun hız, uygun vites e, konumunda D C T'nin özelliklerini iyi bilmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi biz manuelde bunu rahat ayarlayabiliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
E, ama D C T'yi bilmeyen bir kişi için yüksek viteste kal- kalabiliyor.
Evet.
Veya sürücünün sürüş karakterine göre uyarlıyor ya biliyorsunuz D C T biraz da.
Hı hı.
Öyle yanlış şeyler olabilir ama onun modlarını iyi bilmek lazım.
Evet, evet, kesinlikle.
İyi bir servis manuelini bakmak lazım.
Neyse biz dolaşalım biraz daha. D C T'yi sabaha kadar konuşuruz. Sen ne kullanıyorsun peki abi? Ondan da bahsedelim.
Abi ben K T M bin iki yüz doksan kullanıyorum. Super Adventure R kullanıyorum.
Bundan önce ne tercih ediyordun mesela?
Ee, bundan önce de bin iki yüz doksan R'ım vardı.
Hı hı.
Ondan önce bir dokuz yüz doksanım vardı yine K T M. Ondan önce Africa Twin'im vardı.
Hı hı.
Africa Twin'den önce de K T M'm vardı ama bir arada Africa Twin kullandım. Hatta Transanatolia bitirdim Africa Twin'le.
Hı hı.
Ee, Africa Twin'i çok da beğeniyorum. Bolkarlarda üç bin üç bin yüz metrelerde çok da güzel performans verdi Africa Twin.
Müthiş. Zaten efsane kullanıyorsun. Yani Instagram'ını takip etmeyen varsa Sezer Hoca'nın zaten müthiş hareketler yapıyor.
<laughs> Sağ olsunlar. Ya bizde işte eğitimlerden dolayı çok motosiklet deneme şansımız oluyor.
Hı hı.
Artı test motorları oluyor. Artı firmalar motosikletleri test etmemizi istiyorlar. Alıyoruz, kullanıyoruz. Arkadaşlarımızın, yakın arkadaşlarımızın motosikletleri oluyor.
Gidelim motorun yanına hatta biraz.
Aa, olur gidelim.
Sonra da benim motorun yanına geliriz.
Aynen. Aynen, aynen. K T M bin iki yüz doksan Super Adventure R. R modelini biliyorsun abi, daha çok böyle offroad ağırlıklı. Teknolojisi biraz daha S modellerine göre radarı yok.
Hı hı.
Ee, amortisörlerde değişiklik var. Vites aralığında dişli değişiklikleri var. Ben bu motosikleti niye te- tercih ediyorum? Birincisi e, hırçın olması, güçlü olması malumun üzerine. E, artı amortisör sistemini çok beğeniyorum.
Hı hı.
E, gücü ve ağırlığı oranına baktığım zaman yine bana hitap ediyor. E, bunu kullanıyorum ama böyle bir şey modunda değilim. Hatta geçen gün yine bunu da konuştuk. E, abi kullanıyorum yani bunu ben işte uzun yıllardır kullanıyorum K T M markasını. Hani böyle bir şey modunda değiliz hani. Ee, şey vardı hocam, B M W milliyetçiliği, K T M milliyetçiliği gibi bir şey, öyle bir şey değil tabii.
Evet.
Verim alıyoruz, kullanıyoruz. Dediğim gibi Afrika Twin'de kullandım. Transanatolia'ya gittim. Bununla Transanatolia'ya gittim. Bundan bir önceki kasasıyla Transanatolia'ya gittim. dokuz yüz doksan'a gittim. En mutlu hangisiyledin diye sorarsan dokuz yüz doksanda en mutlusuydum. Evet. dokuz yüz doksan e, bir efsane, Dakar'dan tecrübeli bir motosiklet.
Evet. Ben de altı doksandan çok mutluydum. Bir üç yıl K T M altı doksan kullandım. Müthiş bir macera motosikleti.
Çok iyiydi değil mi?
Hafif, atak, rahatsız.
Aynen, doğru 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 doğru.
Tam böyle bir, benim gibi rahatsız bir adamın şeyi motoru yani.
<laughs> Konfor. <laughs> Aynen, doğru doğru.
Peki bunlar çok büyük gelmiyor mu abi? Bana dürüstçe mesela tam ben de Afrika'yı hala çok seviyorum. Kullanırken müthiş mutlu oluyorum. Ama bazen de diyorum ya bu kadar büyük motosikletle bunları yapmaya gerek var mı diye sen de söylüyor musun kendine mesela?
Ya abi hala bende şey olmadı. Az çok tanırlar arkadaşlar. Bunu da söylerler. Nazar değecek diye de korkuyorum. Bizim gibi adamlar da şey olmuş hocam. Motosiklet sürmenin hiç üşenmegeçliği olmamış.
Hı hı.
Tabii ki bazen şu oluyor. Böyle bir açıyı kaybettiğimde arazide böyle kaldırırken bir zorlanıyorsun ya.
Hı hı. Evet.
Ya şöyle hafif bir motor olsaydı burayı hiç düşürmeden geçseydim tabii ki oluyor.
Evet. Evet. Ama bunların da hissiyatı bambaşka yani.
Ama çoklu kullanıyorum hocam ben.
Hani, evet.
Şimdi ben uzun yola da gidiyorum, yol eğitimine de gidiyorum, şehirler arası gidiyorum. Yunanistan'a gidiyorum, Hellas'a gidiyorum, Transanatolia'ya gidiyorum.
Evet. Hiç üşenmiyorsun değil mi tabii? Bununla olunca tabii.
Şimdi benim e, benim şu olmalı. Hani bunun için şu motorum, bunun için şu motorum, bir tane pick-up'ım, bir tane römorkum falan ol, olmadığı için, tek araç olduğu için çoklu kullanıma e, şey yapıyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yine e, burada şimdi çekiyoruz abi. Senin de böyle şey olmuş olmasa Afrika Twin de buna uygun mesela. Afrika Twin'de de çok e, arkadaşlar da şey yapıyorlar.
Yok, hiç öyle benim marka takıntım yok ya. Evet. Yani ben Africa Twin'in L birini mesela hani buna göre daha atletik böyle bana daha biraz daha uygun buluyorum. Hani aslında doğru kelime uygun bence zaten. Hani sen de bunu kendine daha uygun buluyorsun.
Evet, evet, evet.
Mesela ikimiz de soft çantaları daha uygun buluyoruz. Bazısı alüminyumu daha uygun buluyor.
Evet, evet abi.
Bazı şeyler tercih yani hani.
Yani ürün yerleştirme yapalım mı abi?
Her türlü yapalım. Hiç samimi olduktan sonra hiç sıkıntı yok.
<laughs> Abi sağ olsun e, İstanbul'da Enduro World var abi, bunun e, distribütörü.
Evet, ben de daha yeni tanıştım bu arada.
Öyle mi?
Evet evet.
E, Vahit selam olsun ona da.
Aynen.
Sağ olsun yardımcı oldu. Bu çantada ben görünce hemen böyle çok beğendim. Efektif iş çantası da var. Su geçirmez bir çantası da var. Bana da çok kolay geliyor. Sökmesi takması kolay. Bir de hocam ister istemez motosiklete şöyle bir daha bir e, karizma katıyor gibi geliyor.
Evet evet evet.
Yani evet, içi boş olunca bir ağırlığı yok.
Bakınca şöyle tabii.
Şimdi metal çantada bu içi boş olsa da bir ağırlık var sonuçta.
Tabii.
E, bu evet, top case çok kullanmıyorum.
Kırılma derdi yok en azından yani hani. Aynı şekilde.
Tablası duruyor ama çok zorda kalırsam kullanıyorum.
Evet. Ben de tabloyu takıyorum. Onu genelde arkaya sosis bağlamak için aslında kullanıyorum oradaki tabloyu yani.
Ha evet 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 çok çok mantıklı.
Hani. Şu anda benim Transalp'te de var. Yavaştan ona da geçelim mi hatta?
Aynen Transalp'lere geçelim abi. Bu arada Transalp'i de test ettik. Senin kadar tecrübemiz olmasa da abi bir alanda bir yolda kullanma e, fırsatımız oldu Transalp'i.
Kullanım kolay motosiklet değil mi abi? Baktığın zaman evet.
Çok iyi. Çok iyi.
İki tane yan yana Transalp var. Bir tanesi Sezer Hoca'nın arkadaşı. O bahsettiği böyle videolardan böyle izleyip de alan arkadaş buralardaysa onu da birazdan şey yaparız.
Evet evet. Ya hatta e, şöyle yapalım. E, Burak alalım seni de. E, Burak'la ilgili küçük bir bilgi vereyim abi. Burak gelirken bu arada. Burak sıfırdan başladı abi motosiklete.
Hmm.
Hiç bilmiyordu. Bizim eğitim motosikletleriyle başladı. Sonra bir marka motor aldı. Sonra dedi ki hocam biz büyütsek daha iyi olacak, daha konforlu olacak. Ee, hikayesi de şöyle, bana şeyi sordu. Adayları sordu abi. Yani şimdi B M W F yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, ee, ondan sonra e, K T M, Suzuki, V-Strom'lar, D E sekiz yüzde, D E sekiz yüzde bunlar arasında kaldık. Çok araştırdık. Tabii senin faydaların biraz önce itiraf etti. Ee, evet, <laughs>
Umarım doğru yönlendirmişimdir. Ya şöyle mikrofonu vereyim abi, senin elinde olsun. Ben Sezer'in yanında durarak mikrofonu kullanırım zaten.
Tabii ki.
Sen niye Transalp seçtin dürüstçe mesela? Nelerin arasında kaldığında bunu seçtin?
Ee, sekiz yüz D, sekiz yüz doksan K T M arasında kaldım ve bunun arasında seksen beş santim sele yüksekliği, işte boy biraz e, kısıtlı olduğu için olmaz belki diye düşündüm ama gene burada Rotomoto Akademi'ne eğitim alanında bir Transalp'e denk geldim. Oturdum ve güzel oldu. Sonra sizin videolar, Kolaçan'ın videosu, o Honda'nın etkinliğindeki bütün oradaki herkesi izledim. İçime de sindi.
Ondan sonra da nasip oldu, aldık.
Bundan sonra hayal var mı peki? Ne kadar kullanırsın sence bunu?
Ya ben bir şey aldım böyle hemen satayım, ayran gönüllülük yok bende. Uzun süre kullanmayı düşünüyorum. İşte Honda olması itibariyle de uzun gideceğini de düşünüyorum. Ama takribi bir dört sene civarında kullanırım diye düşünüyorum. Biraz da yol yapacağız.
Abi tek kelimeyle markaları anlat dediğinde benim aklıma şu geliyor abi. Mesela Honda ile ilgili Honda deyince gözüme dayanıklılık geliyor.
Evet, uzun ömür geliyor bana da, evet.
Kesinlikle. Evet, e, K T M deyince hırçınlık geliyor.
Evet.
Triumph deyince kom-, ko-, e, konfor geliyor. B M W deyince teknoloji geliyor. Yani böyle hani göz, bir tek kelimeyle markaları anlat dediğinde ben, benim Honda'da dayanıklılık hocam yani. Biz yıllarca şey kullandık hocam. Görev gereği de e, kendimde de üç tane eskittim. yüz yirmişer bin kilometre yaptım. Honda Varadero kullandık. Ben diyorum ki bu ülkede Honda Varadero'ları biz bozamadıysak dünyada kimse bozamaz hocam. Çünkü hem acil sağlık hizmetlerinde kullanıldı, hem asayiş hizmetlerinde kullanıldı. Hala da kullanılıyor. E, aksiyon kullanıyoruz biliyorsun. Kaldırımlar, araziler, şunlar bunlar. Şimdi jandarma kullanıyor şimdi Honda'ları. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak bunları bozamadıysak kimse bozamaz diyorum ben.
Araya giriyorum. iki bin beş model Honda Beat'im var.
Biraz daha mikrofonu tutabilirsin abi.
iki bin beş model bir Honda Beat'im var. Öyle ufak aralarla kullanıyorum. Yani yağını değiştireyim diyorum arada böyle bir iki yılda üç yılda bir alttan başa bazen yağ çıkmıyor ama hala gidiyor. iki bin beş model. Kilometresine bile bakmıyorum kaça geldi.
Aynen, aynen.
Bende de Honda Beat vardı.
Hiç.
Bütün arkadaşlarım onun üzerinde öğrendi yani. Yani o kadar böyle o motor o kadar çok döndü ki kimse
Değil mi?
Hala duruyor, ben de biniyorum.
de bozamadı, evet. Ben Transalp'ten şeyden de rahatım abi, kafam rahat. Mesela bunu alır almaz bir uzun yola çıktım. Hani başka marka bir model olsa
On iki randevuları için
Evet.
bekleyelim.
deske buyurun.
Tamam.
Olsaydı muhtemelen abi biraz böyle bir kullanayım, bir sıkıntısı olacak mı, ne olacak falan böyle.
Tabii.
Bir kullanımı çok kolay, alışması çok kolay. Yani ikincisi de hani yolda bırakmayacağını zaten biliyorsun.
Çok kolay, evet.
Aksesuarları donattım. İşte ben arkaya sosis kullanıyorum. Normalde soft çanta kullanırdım ama bu sefer plastik çanta taktım. Bir tane de mesela benim de Sivmotech'in Dakar modeli bir çantam var. on yıldır kullandığım bir heybem. Onu çok seviyorum mesela. Böyle minimal şekilde uzun yolculuklara çıkıyorum.
Çok aynen, aynen, aynen.
Umarım sen de çıkarsın valla. Çok güzel olur.
İnşallah.
Biz zaten planlamalar da yapıyoruz abi.
Niyetim var. Evet.
Yani sürüşler yapıyoruz. Beraber birebir sürdüklerim, sürdüğümüz zamanlar da oluyor. Ben şeye çok şaşırdım. Motor aldım, alıyorum falan. Bir gün eğitim alanına geldi. Ben geldim, Alanya'dan aldım geldim dedi motosikleti. Ciddi misin? Ya dedi işte rain moduna aldım, modları biraz kurcalayayım falan. Ee, çok da güzel, keyifli geldin herhalde.
Ya tabii o eğitimin de inanılmaz faydası var. Ben bir önceki motorumu hiç bilmeden işte Sezer Hoca'dan eğitim aldım. Gittim aldım. Burada yakından aldım. Bu eğitim alanına işte üç beş kilometre bir şey. Gelemedim terden şey. Ama hem eğitim şeyi bir de inanılmaz bir ergonomisi var bana karşı, böyle bir tek vücut oluyoruz motorla. Hiç zorlanmadım. Rain modunu aldım bir şey olur falan diye.
Biraz ataklığını kestin tabii, evet.
Böyle bir iki üç kilometre sonra bu <laughs> olmuyordu.
Aynen.
Ben standartla akıllı süreyim bunu.
Yok, kullanımı çok kolay ya.
Aynen.
Mesela gücü de çok fazla.
Çok fazla.
Neredeyse Afrika ile ben aslında beraber gittik. İki Afrika bir transalp yaptık turu on bin kilometre. Hiç Afrikaların arasında arkasında
Gördüm abi, izledim ya. Evet.
İzledim evet.
kalmadı, etmedi.
Evet.
Arazide daha rahat etti. İşte çölde, kumda daha, daha az saplandı. Ama ne olursa olsun benim de içimde bir e, Afrika şeyi var. Heybeti, bir gösterişi, o şeyi kullanım hissiyatı, gidonun açısı her türlü.
Öyle mi abi? <laughs> Beğenmediğin bir yeri var mı abi? Şöyle baktığımız zaman.
Evet abi, şöyle kafadan bakalım. Kafadan görüntüsünü sevmiyorum ama tabii bu şununla da alakalı. Yani <laughs> aynen için içinde evet.
Ürün yerleştirme olmasın abi. Şunu alalım aynen. <laughs>
Yani mesela şey gibi abi, normalde motor çok güçlü, çok seri, çok atak motosiklet.
Eğer siz aksesuarları falan takmazsanız hani boş hali biraz cılız geziyor.
Cılız duruyor, evet.
Sanki böyle bir e, daha ölü bir motosiklet gibi gözüküyor. Hani şeyi ön taraftaki görüntüsü aslında gerçek gücünü göstermiyor.
E doğru doğru. Abi şöyle e, tabii ki mühendisler bunları hesaplamıştır. Bizim de haddimize değil ama ben de far kısmının biraz daha heybetli olabileceğini düşünüyorum. O bizim eski...
Transalp'tan bahsederken abi makine ısındı. Antalya çok sıcak ya.
Evet.
<laughs> Makine bile dayanmadı yani.
Evet abi. Abi biz ısınıyoruz.
Hani.
Makine mi ısınmıyor?
Gerçekten fena.
<laughs>
Transalp'ı sana soralım abi.
Ee, Ben şunu söyleyecektim. Ee, şimdi fotoğraflarda ve videolarda ince biraz daha böyle e, cılız duruyor ama yanına geldiğiniz zaman daha heybetli, daha şey. O öndeki tasarım evet ben de çok beğenmiyorum ama o işte fotoğrafta yanıltıyor, cılız duruyor ama yanında geldiğiniz zaman gayet de heybetli bir görüntüsü var.
Renkten olabilir mi? Biraz önce siyah bir transalp gördüm burada ama.
Gri vardı şurada.
Gri gri evet. İki dakika oraya yürüyelim mi abi? Bir griye, griye bakalım bir de.
Yürüyelim tabii ki, ona da bakalım. Bir de çıplak hali. Bir gösterelim mesela şu dolu hali. Mesela koruma demirleriyle bu yanındaki çantalarla falan böyle kafadan daha heybetli gözüküyor. Bir de çıplağını gösterelim.
Evet. Evet aynen aynen doğru. Bunun rengi e, tabii abi tartışılır da bu renk bana biraz daha güzel göründü.
Ya bu da fotoğraflarda çok iyi çıkmıyor.
Ee, öyle mi?
Ben ondayım yani. Evet. <laughs>
<laughs> Bu değil mi abi?
Evet.
Gidon kilitli değilse biraz öne alacağım bunu. Aynen.
Alayım ben şöyle abi. Bu arada kullanması gerçekten çok çok basit, çok kolay ya.
Süper.
Çok basit. Evet.
Bu, bu tamamen aksesuarsız, doğru mu abi? Bu aksesuarsız.
Aynen abi, evet. Yani Burak'ın dediği gibi biraz cılız gözüküyor.
Sadece elcik var bunda.
Sadece bir elcik koruması var, o kadar.
Evet.
Bu üstünde mi geliyor? Üstünde geliyordu.
Yok. Yani Transalp'in en büyük dezavantajı abi hiçbir şey yok.
Hayır.
Hepsi para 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 üzerine yani.
Öyle mi?
Evet.
Yani maalesef evet.
Bunu da Honda'ya duyurmuş olalım mı diyorsun abi?
Söyleyelim tabii, ben her türlü eleştiriyorum da zaten.
<laughs> Evet.
Hondacı olsak da yani sevsek de. <laughs> Yani çıplak geliyor.
Peki abi koruma takozu mu koruma demiri mi sence?
Ya eskiden ben koruma demirine karşıydım çünkü motosikleti ağırlaştırmaya karşıydım. Ama artık abi her şey o kadar pahalandı ki kranajlar şunlar bunlar.
Evet.
Motosikleti ne kadar koruyabilirsek.
Bu arada test ettik abi. Hiç koruma demiri olmayan bir motosikleti yan yatırdık. Aslında bu granajların çoğu yeri değmiyor hocam yere.
Ya ama değse bile insanın içi gidiyor. Ben bir önceki Afrika'yla <laughs> çok böyle dağ yollarına gittim.
Değil. <laughs>
Sen biliyorsun macera rota kitabını yazarken hep üç bin metrelerde dolaştım ettim.
Evet, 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 evet.
Bir tane e, bir ara koruma demiri yoktu. Bayağı zarar gördü.
Öyle mi?
O yüzden şey arazide tabii ki daha ters devriliyor çünkü daha da yan yatıyor. O yüzden bence şey koruma demiri takın. Hatta koruma demirinin yanına soft jantlar takın.
Koruma demirin arasından bir taş girdi bir arkadaşın motoruna abi.
Olur tabii. Her şey olur abi.
Yani evet, orada şansına da nasıl denk geldi bilmiyoruz.
Evet.
Şanssızlık olacaksa.
Ee, evet.
Ama şey yani ben e, yedi yüz elli C C olarak bakmasınlar diye bakıyorum burada. İnsanlar hep mesela N C de yedi yüz elli C C, bu da yedi yüz elli C C. O tabii ki kalkış falan çok canlı motosiklet değil. Hani bu sanki dokuz yüzlük binik motosiklet gibi. Hani torku gücü yani ağırlık performans, ağırlık güç oranı çok yüksek. Çok atak motosiklet. Çok böyle kullanımı kolay ama acemiler için de biraz fazla da gelebilir.
Abi şu an bak videoda biz zannediyorum on beş dakikadır falan video çekiyoruz. Süre sınırımız yoksa bir de Afrika T V'nin yanına gitmek istiyorum.
Söyle abi, tabii tabii bir sıkıntımız yok. Her türlü şey yapalım tabii ki, aynen.
Yani süre sıkıntımız yoksa.
Neden şey de konu, neden ben Transalp bu kadar severken niye Afrika'ya geçmek istiyorum onu da konuşuruz orada. Nerede?
Şurada var abi bir tane bak, tam şurada.
Tamam gidelim abi.
Abi çok pardon, bunu biraz ileri alabilir miyim?
Abi hemen ilgileneceğim sizinle. Küçük bir video hemen sizdeyim. Hoş geldin.
Abi motorda on yirmi kilo bile çok fark ediyor. Mesela Transalp'i ileri alırken ki bunu ileri alırken ki gösterdiğim güç bile daha zor. Yani normalde bu Transalp'e göre aslında daha alçak. Herkes mesela sele boyutuna bakıyor ama olay sadece sele boyutu değil.
Evet.
Ya bu ön taraftaki ağırlık e, direkt hissiyatı veriyor. Mesela Afrika'nın iki tane modeli var.
Ben şunu şuraya takabilseydim güzel olacaktı.
O mıknatıslı abi ama hani oradan da takarsın.
Ha şöyle yaptım.
Evet.
Evet abi.
Yani mesela bunun bir L bir bir de L iki modeli var. Hani L üç, L dört.
Bu hangisi abi?
Aa, bu geniş depolu olan bu L iki elektronik amortisörlü olunca L dört adını alıyor.
Öyle mi? Bunda elektronik süspansiyon var sanki abi.
Evet yani ben evet aynen bu L dört ama zaten L iki ile L dört birbirinin aynısı. L bir ve Türkiye'ye gelecek L üç birbirinin aynısı. Sadece elektronik amortisör fark ettiriyor.
Bu arada benim boyum bir seksen abi. yüz yirmi kiloyum malumun üzerine.
Hı hı.
Şöyle koyduğum zaman iki ayağım yere değiyor.
Bu Transalp'ten bile alçak abi.
Evet. E, iki ayağım yere değiyor ama ben e, eğitimlerde şunu söylüyorum. Sol ayak dengesini kullanacağımız için hani arazide belki ayak değişebilir.
Evet.
Tek ayak dengesi her zaman sağlıklıdır.
Evet.
Şöyle baktığımız zaman sol ayağım net değiyor. Hatta e, şey bile var yani. Şöyle yaptığım zaman böyle oluyorum yani.
Evet. Bu yeni L iki ve L dörtlerde abi jant da on dokuz on yedi oldu.
E, sol ayağım dedim.
Otomatikman motosikletin biraz kafası da aşağı indi.
Abi eleştirir misin?
Ya ben doğru buldum. Çünkü şundan dolayı abi hani Afrika'nın iki versiyonu var. Ben L birini seviyorum. Yani daha macera odaklı olanı seviyorum. Ama zaten bu Adventure Sports yani büyük kasalı olan alanı alanlar abi e, aslında daha çok uzun yola gidiyor. Çok bir arazide işi yok. Zaten mesela G S'e bakarsan o da on dokuz on yedi. Bu işin doğrusu zaten on dokuz on yedi. Eğer böyle hafif araziye gireceksen ve uzun yola gideceksen ben doğru buluyorum. Bir de L bir ve L ikiyi böyle farklılaştırmak anlamında da güzel doğru bir hamle oldu.
Evet, evet.
İnsanlar karıştırıyordu. Artık bir tanesi gerçekten daha macera odaklı, bir tanesi daha uzun yol odaklı oldu. Ben doğru buluyorum. Dün de test ettim. Tabii ki biraz kafa falan aşağıda kaldı. Yani o biraz garip geliyor.
Evet, burayı biraz daha şöyle bekliyorduk.
Evet ama abi virajlarda ve dar manevralarda daha iyi. Ama ben selenin bu kadar aşağıda olmasını doğru bulmuyorum. Yani neyse ki Afrika'da kademeli sele var. Ben mesela bunu en yukarı çekiyorum. Yani ben biraz daha yukarıda oturmayı seviyorum. Keşke Transalp'te de mesela kademeli sele olsaydı. Bu arada sen selesini seviyor musun Transalp'ın?
Evet, evet.
Onu sorayım.
Sele e, yani hem yüksel benim için alçak olması daha iyi. Ben öyle seviyorum. E, konforu iyi. Biraz belki motor sıcaklığı benim ilk yüksek hacimli motorum olduğu için, yani orta hacimli olduğu için belki biraz sıcak geliyor ama genel olarak konforlu buluyorum. Rahat.
Yani mesela ilk çıkan Afrikaların selesi daha rahattı. Daha sonra mesela ticari kaygılardan dolayı ki işe yaramış aslında gördüğün gibi abi. Seleyi alçaltıp daraltınca otomatikman iki ayakta da yere daha fazla değiyor. Ve tabii ki bu satış anlamında mesela Honda'nın çok işine yaradı.
Evet, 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 evet.
Ama diğeri daha konforluydu.
Abi illa ki istatistik yapıyorlar yani.
Evet.
Sonuçta firmalar bunlarla ilgili e, feedbackler alıyorlar ve yani bu e, tüm dünyadan istatistik topluyorlar.
Evet.
Hatta belki ülkelerin boy oranlarına göre bile planlama yapıyor olabilirler.
Olabilirler tabii, evet.
E,
Genel olarak zaten firmaların hepsinde benim okuduğum kadarıyla seleyi bir aşağı doğru indirme. Çünkü çok yükseldi.
Son yıllarda var, evet.
Artık bir aşağı indirme eğilimi var firmalarda.
evet, o korkudan doğal olarak şeye kayıyor hocam. Yani bu seleden korkan bir alt sınıfa kayabiliyor. O pazarı kaybetmek istemiyor olabilirler.
Evet.
Ee, mantıklı. Bu arada beğendim motosikleti. Tabii denemek, test etmek lazım.
Evet. Tekrar D C T'ye dönersek mesela abi bunun D, S bir, S iki, S üç modu var.
Ee,
Özellikle böyle iyi kullanan arkadaşlar S üç moduna getirirse hani D C T'nin böyle ne kadar böyle performanslı çalıştığını görecektir. Bir onu denesinler derim.
evet, evet. Süper abi. Bu arada motosikletler de gelmeye başladı.
Evet.
Testten dönüşe.
Rüzgar da başladı. Biraz iyi oldu. Şöyle biraz esmeye başladım.
Evet, esti değil mi? <laughs> Abi daha sıcaklar başlamadı Antalya'da soruyorsan. Yani.
Yani bir beş ay sonra bir daha gelirim Antalya'ya, öyle diyeyim.
<laughs> Evet. Ee, abi söylemek istediğin veya ben aynen çok da güzel oldu.
Yok sağ olasın, böyle ayaküstü bir muhabbet oldu. Senin de ekleyeceğin bir şey varsa.
Yani ben arkadaşların ya tabii ki bunu ticari açıdan söylemiyorum abi, gönülden söylüyorum. Dinamiklerini, kendi dinamiklerini, motosikletlerin dinamiklerini, limitlerini, neyi bilip neyi bilmediklerini, fren mesafesine, tepki süresine, viraj algoritmalarına, sistem bilgisi için bence eğitim almalarından yanayım. Yani eğitim alsınlar hocam.
Kesinlikle.
Yani biz, biz bu işi yapıyoruz diye söylemiyoruz.
Evet.
Biz de çünkü eğitimle başladık.
Hı hı.
E, bu işin ne kadar verimli olduğunu, eğitimsiz sürdüğümüz iki yüz yirmi bin kilometre deneyimim vardı. İlk eğitime gittiğimde, bu arada ilk eğitimi Honda'dan aldım ben.
Hı hı, harika.
E, iki bin dokuz yılında. Dedim ki ben motosiklet sürmeyi bilmiyormuşum dedim. Hep aynı tepkiler zaten. Bunu bilerek, bilimle, ilimle e, ve olması gerektiği gibi öğrenirlerse bence çok daha faydalı olur. Nereden eğitim aldıkları önemli değil. Onaylı ve akredite olmuş iyi bir kurumdan, kim olduğu, isim çok önemli değil. Bir eğitim almalarını tavsiye ediyorum.
İyi, sağ olasın abi. Güzel muhabbet oldu. Abi sana da teşekkürler. Eyvallah.
Abi ben teşekkür ediyorum.
Beraber de süreriz inşallah diyelim.
Aynen. Ee, umarım aynen çok güzel olur. Böyle senden çok tecrübelerinden faydalanmak isteriz abi.
Eyvallah. Yok, asıl ben canım, ne demek. Bu arada çekim yapan arkadaşlara da teşekkürler yani, sağ olsunlar.
O aynen, görüntü yönetmenine de selam olsun.
Bu sıcakta. Evet evet yorduk onları da.
Kurgucumuza selam olsun. Teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi gene ayaküstü video oldu ama Sezer Hoca ile güzel muhabbet yapmış olduk. Videonun sonunda ben de eğitimle bitireyim. Özellikle kapalı alanda alabildiğiniz kadar eğitim alın. Yani İstanbul'da Honda'nın çok güzel bir eğitim pisti var. Antalya'da Sezer Hoca'nın, diğer illerde de umarım böyle benzer yerlerin sayısı artar. Çünkü kapalı alanda motora ne kadar hakim olursanız yani o kadar güvenli sürüş yaparsınız. Daha da keyif alırsınız diyeyim ve videoyu bitireyim. Abone olmayan varsa da desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.